Merhaba arkadaşlar, Aydın Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu örnek soruları beraber çözelim. on ikinci sorudan başlıyoruz. Arkadaşlar burada rüzgarın e, tanımı verilmiş. E, burada ise dalgalanmanın N'den M bölümüne doğru gerçekleştiği söylenmiş. Biz ne biliyoruz arkadaşlar? Rüzgar e, olarak dalgalanmanın yönü bize verildiyse rüzgarın yüksek basınçtan alçak basınca doğru estiğini biliyorduk. Ee, yüksek basınç bizim için soğuk bölgeydi. Alçak basınç ise sıcak bölgeydi. Yüksek basınçın olduğu alanda alçalıcı hava hareketi görülüyorken alçak basıncın olduğu yerde yükselici hava hareketi görülmekte. Ee, buranın soğuk ya da sıcak bölge olduğu ayrımını şuradan da yapabilirdik. Bize dalgalanmanın yönü verilmeseydi. Arkadaşlar burada bir tane mum var, burada üç tane mum var. Dolayısıyla üç tane mum daha sıcak bölge olacağı için burayı alçak basınç, burayı yüksek basınç kabul edebilirdik. Şimdi bakalım A'dan. M bölgesinde yükselici hava hareketi görülür demiş. M'ye bakalım. Yükselici hava hareketi görülmekte. Doğru. N bölgesi alçak basınç alanıdır. Yüksek basınç alanı demiştik. Yanlış oldu. M bölgesinde sıcaklık daha yüksektir. Sıcak bölge olarak nitelendirmiştik. N bölgesinde alçaltıcı hava hareketi görülür demiş. Alçalıcı hava hareketi olabileceğini söylemiştik. Yanlış olan Bursa'dır. on üçüncü soruya bakalım. Yukarıda bir D N A parçasının nükleotit dizilimi farklı sembollerle gösterilmiş. Bu D N A'nın eşlenmesi sırasında oluşan hatalardan dolayı K ve L D N A'larında bazı nükleotitler eksiktir. Buna göre verilen ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Bakalım arkadaşlar, K D N A parçasında görülen bozulma sonraki eşlemesinde onarılabilir demiş. K'ya bakıyorum, D N A parçasına bu. Arkadaşlar karşılıklı boşluk olduğunu görüyorum zincirler arasında. Biz ne biliyorduk? Bu şekilde karşılıklı boşluk varsa bu D N A onarılamıyordu. Ama onarılabilenler neydi? Mesela eksik nükleotit varsa bir tane, iki zincirlerinden biri eksikse ya da birine yanlış bir organik baz geldiyse bu onarılabiliyordu. Bu kesinlikle onarılamaz. Burada onarılabilir demiş. Bu yanlış olacak. Yıldız sembolü timin nükleotidi ise şurada bakalım. E, timin nükleotidini temsil ediyorsa kare adenin olacak o zaman. Yuvarlak sembolü de guanin nükleotidi olabilir demiş. Evet arkadaşlar, bu guanin olabilir. Sitozin de olabilirdi çünkü iki tanesini vermiş. E, buna bağlı olarak üçgen de ona göre isim alacaktır. Bu doğrudur. üçe bakalım. Eşlenme sırasında hata olmasaydı K L D N A'ların baz dizilimi farklı olurdu demiş. Hayır arkadaşlar, birbirinin aynısı olan iki tane D N A molekülü oluşurdu. Dolayısıyla ikisinin de baz dizilimi birbirinin aynısı olacaktı. Farklı olur demiş. Kesinlikle yanlıştır. Cevabım bir ve üçten C olur.
on dördüncü soruya bakalım. Ee, burada Aylin, Ceylin ve Azra e, periyodik cetveldeki ile ilgili bilgiler vermiş. Buna göre eşleştirme hangisi gibi olabilir demiş. Aylin'e bakalım. Benim ilk elementim bir A grubunda olup metal değildir. Arkadaşlar bir A grubunda olup metal olmayan kimdi? Hidrojendi. O zaman hidrojenin yeri burada M'dir. E, M olacak. M olmayanları eleyelim. M. Burada da M. Y var. Bakın Y var. O zaman bunlar elendi. Şimdi devam edelim. Aylin'in e, cevabı daha bitmiyor. İkinci elementim ise metal grubunda yer alır. Bakalım L metal mi? Evet. E, Y metal mi? E, evet. Y de metal. O zaman buradan eleme yapamadım. Benim ilk elementim mattır. Mat diyorsa A metal olması lazım. Bakıyorum Z A metal mi? Evet. Z A metal. E, diğerine bakalım. Burada da T var. T'ye bakalım. T de A metal. İkinci elementim ise ısı ve elektriği iyi iletir. E, C'nin seçtiği ikinci elementinde metal olması lazım. V'ye bakalım. V metal mi? Bakın arkadaşlar V A metal özellik gösterir. O yüzden bu da elendi. Cevabım C seçeneği olacak. Azra'nın dediğini de kontrol edelim. İlk elementim ikinci periyot beş A. Bakın arkadaşlar ikinci periyot buradan başlar. beş A'ya bakalım. beş A'da kim var? Z var. O yüzden doğru. Ee, diyor ki ikinci elementim de soy gazdır. K'nın da bir soy gaz olduğunu görüyorum. O yüzden cevabım C. on beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Burada e, diyor ki sofralarımızda ekmek, e, buğdayın diyor sofralarımıza ekmek olarak gelene kadar geçtiği değişimleri burada vermiş. Buna göre diyor sınıflandırılması ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakalım buğdayın biçilmesi arkadaşlar nedir? Fiziksel değişimdir. Doğru. Buğdaydan un eldesi fizikseldir. Hamurun parçalara bu da fizikseldir. Ekmeğin dilimlenmesi bu da fizikseldir. O zaman buradan bir eleme yapamadım. Diğer e, kimyasal değişime bakalım. Hamur parçalarına şekil verilmesi. Arkadaşlar hamurun parçalarına şekil verilmesi fizikseldir ama kimyasal başlığı altına yazmış. O yüzden yanlış olmuş. Cevap A olacak. Diğerlerine de bakalım. Sararması buğdayın. Bu nedir? Kimyasal. Doğru. Hamurun mayalanması kimyasal. Pişme işlemi kimyasal. O yüzden A yanlış olacak. on altıncı soruya bakalım. E, katı cisimlerin basınçları ağırlıkları ile doğru orantılı, taban alanı ile ters orantılıdır. Buna göre basınç grafiği nasıl olabilir demiş. Biz basıncı ne olarak biliyoruz? Basınç eşittir F bölü S idi. Bu formülü uyguladığımızda arkadaşlar şuraya bakalım. üç birim var. O zaman ağırlığa üç G dersem e, yüzey alanı kaç? birdi. üç bölü birden buradan üç P gelir. Şimdi şuna bakalım. Burada da üçtü. E, üç G kabul edersem ağırlığını.
E, temas eden kısım kaçtı? iki birimdi. üç bölü ikiden ne yapar? E, bir buçuk P'ye ulaşmış oluyorum. Şimdi bakalım her bir, e, bir birime G kabul ettiğimde bir, iki, üç, dört, beş. O zaman bunun ağırlığına beş dersem e, bir bölümü temas ediyor. O zaman bu da beş P gelir. Şimdi kıyasladığımda en büyük basıncın üçte olması lazım. beş P çünkü. Sonra üç P olan birde olması lazım. Sonra bir buçuk P olan e, ikide olması lazım. O zaman üç, bir, iki şeklinde olması lazım. Cevabım bu yüzden bakın üçün en büyük, sonraki büyük olan bir, en küçük olan iki. E, cevabım Bursa olur. E, on yedinci soruya bakalım. Verilen açıklamalara göre ifadelerinden hangilerine ulaşılamaz demiş. Şimdi arkadaşlar burada milyonlarca hücreden meydana gelen bir insanın sağlıklı tüm vücut hücrelerinin D N A'daki nükleotit dizilimi aynıdır ve diğer insanlardan farklıdır demiş. Bu durum çözümsüz olduğu düşünülen adli olayların aydınlanmasını sağlamaktadır. sağlamaktadır. Gözle görülemeyen kanıtlar hırsızlığı veya saldırıları çözmede anahtar rol oynayabilmektedir. Ayrıca bu kanıtlar küçük bir yerleşim biriminde olduğu gibi tüm ülke çapında da değişik olay yerleri arasında bağlantı kurulabilmektedir diyor. Tehdit grubunu, ta, tehdit mektubunun pulundaki tükürük veya deri hücreleri şüphelinin kan veya tükürük örneğiyle karşılaştırılabilir diyor. Yani suçluların e, bulunabilmesiyle ilgili e, bir ifadeler verilmiş. Hangisine ulaşılamaz demiş. Bire bakalım. Farklı bireylerden alınan D N A örneklerindeki organik baz çeşidi farklıdır demiş. Arkadaşlar organik baz çeşidi adenin, guanin, sitozin, timindir. E, herkeste de bu aynıdır. O yüzden bu yanlıştır. E, ikiye bakalım. Nükleotit dizilimlerinde kişiye özel olması adli olayların çözülmesinde kolaylık sağlar. Evet arkadaşlar zaten burada da demiş. Nükleotit diziliminin kişiye özgü olması e, adli e, olayların çözümüne kavuşturulmasında olanak sağlar. Bu bilgiye ulaşabiliyorum. Üçe bakalım. Bir insanın farklı hücrelerinden alınan D N A'ların nükleotit dizilimi aynıdır demiş. Zaten söylemişti. Vücut hücrelerindeki D N A'daki nükleotit dizilimi aynı. Yani tüm vücut hücrelerindeki nükleotit dizilimi aynıydı. O yüzden bu bilgiye de ulaşabiliyorum. Ulaşamadığım yalnız bir. on sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. Ee, burada periyodik e, tablo ile ilgili genel bilgiler verilmiş. E, grup numaraları grafik üzerinde gösterilmiş. Şıklara baktığımızda arkadaşlar e, aynı olayı grafiktekini sağlıyor. Şimdi bize e, şurada iki bilgi verilmiş. Burada diyor ki e, K, Y, Z, T elementleri ile ilgili Y T elementinin proton sayısı toplamı K elementinin proton sayısına eşitmiş. Y T K'ya eşit olacakmış. Burada da diyor ki Z elementinin periyot numarası T elementinden fazladır diyor. Yani Z T'den büyük olacak. Büyüklük farkı da iki Olması gerekiyor. Şimdi bakalım, önce ikinci ifadeden eleme yapalım. Arkadaşlar bakın şu ikinci periyotta Z dördüncü periyotta iki farkla büyük. Doğru Z elementi. Burada da aynı şekilde ikinci periyot dördüncü periyot iki farkla yine büyüklük sağlanmış. Burada da T birinci periyotta Z üçüncü periyotta yine iki farkla büyüklük sağlanmış. Ama burada T ikincide Z üçüncü periyotta e, bir fark var. O yüzden bu yanlış oldu. İki fazla olmasını istemiş. Şimdi birinci duruma bakalım. Arkadaşlar birinci durumda da şunu söylüyor bize. Y T'nin toplamı e, K'yı vermesi lazım. E, periyodik cetvelde artan atom ağırlıklarına göre dizilmiştir. Yani şöyle düşünecek olursak e, soldan sağa doğru artar, yukarıdan aşağı doğru atom numarası artış gösterir. O zaman arkadaşlar bu olayı sağladığında sayıcı en büyük değer e, K'ya ulaşır. Yani soldan sağa doğru saymayı işlemini yaptığımızda K'nın daha büyük değerde olması gerekiyor. E şimdi bu kalan üç şıklardan sağlıyor mu ona bakalım. E, şimdi en büyüğü K olması lazım. E, Y T arasından. Bakın arkadaşlar Y T ama şurada e, Y ile K'nın aynı, hatta burada Y'nin daha büyük olduğunu görmekteyiz. Periyot olarak aynılar ama Y'nin atom numarası daha büyük. Çünkü soldan sağa doğru artmış. E, büyük bir şeyle e, daha büyük bir şey elde edemeyeceğim için K çünkü burada daha küçük kalmış yanında. O yüzden bu olamaz. E şimdi B'ye bakıyorum. K var. E, K burada en küçük durumda. Bakın arkadaşlar çünkü bu tarafa doğru artış gösteriyordu. K en küçük durumda ama K'nın ikisinin toplamını verip en büyük etmesi lazım. Bu da elendi. E, C'ye bakalım. Bakın arkadaşlar C'de Y artı T'yi toplayalım. Y neredeydi? Şurada. T burada. Bak ikisinin atom numarası burada daha küçük ve bunlardan daha büyük olan bakın burada daha büyük olduğu görülmekte. E, hatta atom numarası olarak da sıraladığımızda mesela şura bir ise T iki olur. E iki artı diyorum. Sonra şura üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Y'ye dokuz olur. Şurası on, K on bir olur. Bakın arkadaşlar bu olayı da sağlamış oldu. O yüzden cevabımız C. Diğer soruya bakalım. Bu da arkadaşlar sıvı basıncıyla ilgili bir soru verilmiş. Bu grafik diyor K, L, M, N noktalarından hangisi olabilir demiş. Şurada arkadaşlar bu kabın tamamen sekiz dakikada dolduğu söylenmiş. Kapta on altı birim var. on altı birimi sekiz dakikada doldurduysa o zaman arkadaşlar şu iki birimlik alanı bir dakikada dolduracak. E şimdi musluk bu taraftan açılmış. O yüzden ilk etapta musluk akmaya başladığı anda K'da basınç oluşmuş. O yüzden bir kere bu K olamaz. Çünkü K'da basınç oluşması lazımdı e, bu grafiğin oluşabil e, bu grafiğin e, olamıyor daha doğrusu öyle söyleyelim. Çünkü e, K olsaydı direkt şu şekilde başlaması lazımdı grafik. E, bu birinci saniyede bu kadar doldu. İkinci saniyeye geldi. Şu kadar dört birim alan doldu.
Sonra devam ediyorum. Üçüncü saniyeye geldiği anda arkadaşlar ikinci saniyeyi hemen geçtiği anda L'nin dolması lazım. L de olamaz çünkü burada üçüncü saniyeden başlamış. Üçüncü saniyede bura olur. Bakın arkadaşlar L'nin tekrar olamadığını söyleyeyim. İkinci saniye kadar şurada kap doldu. Burada bir engel vardı. Bu engelden sonra su bu taraf sağ bölmeye doğru taşmaya başlayacak. ikiden sonraki saniyelerde hemen L'den e, basıncın oluşması lazım. E, ama burada bir müddet bekledikten sonra oluşmuş. O yüzden L de olamaz. Bakın arkadaşlar tam olarak burada üçüncü saniye geldiği anda M noktasıyla karşılaşıyoruz. M'de basınç oluşacaktır. Sonra düzgün bir şekilde e, artış göstermiş. Çok hızlı bir şekilde düzgün olarak hızlı bir şekilde artış göstermiş. O zaman şu iki alan dolmuştur diyorum. Dördüncü saniyede. Sonra hızı yavaşlayarak, çünkü kap genişliyor, yavaşlayarak artış gösterdiğini görüyorum. O yüzden burası M olur. Peki N neden olmadı? N arkadaşlar üçüncü saniyeyi geçtikten sonra dördüncü saniyeye doğru dolmaya başlıyor. O yüzden dördüncü saniyeden sonra basınç oluşacağı için bu da olamıyor. O yüzden gitti. Cevabım C seçeneği oldu. Şimdi yirmiye bakıyorum. yirminci soruya. Aşağıdaki tabloda bezelyeler arasında yapılan çaprazlama sonucunda boy uzunluğu bakımından oluşabilecek yavru bireylerin genotip ve fenotip oranları verilmiştir. Hangileri doğrudur demiş. Bezelyeler bitkisinde uzun boy karakteri baskın alel, kısa boy karakteri ise çekinik alel olarak kontrol edilir demiş. Evet, bakın arkadaşlar uzun boylar büyük harf, kısa boylar küçük harfle gösterildiyse bu bilgiye ulaşabiliyorum. Melez uzun boylu bezelye ile kısa boylu bezelye, yani şu durumu söylüyor bize. E, çaprazlanma sonucunda uzun boylu bireylerin oluşma olasılığı daha fazladır demiş. Hayır, her iki oranda yüzde elli uzun yüzde elli kısa. O yüzden bu yanlış oldu. Uzun boylu bezelyelerin kendi aralarında çaprazlanma sonucu kesinlikle kısa boylu oluşmaz demiş. E burada e, uzun boylular çaprazlandı. E, kısa boylu oluşmuş. O yüzden kesinlikle oluşmaz demiş. Yanlış olacak. Cevabı buradan yalnız birden A olur. yirmi birinci soru. Kimyasal bir tepkimenin gerçekleştiği kapalı bir kapta K katısının L M sıvısının N gazının kütlesindeki değişimi gösteren grafik verilmiştir diyor. Bu grafiğe göre verilen bilgilere göre hangisinin söylenemez olduğunu sormuş bize. Arkadaşlar önce kimyasal tepkime denklemini yazdığımda K ve N'nin azaldığını görüyorum. Azalanlar tepkimenin girenler bölümüne yazılır, artanlar ise ürünlere yazılır. M, L ve N'nin arttığını görüyorum. Yukarıda bana ne söylemiş? K'nın bir katı olduğunu, N'nin bir gaz olduğunu, L ile M'nin de sıvı olduğu söylenmiş. Şimdi bir de gram olarak ifade edecek olursam altmıştan K kaça gelmiş? A'ya gelmiş. O yüzden altmış eksi A kadar kullanılmış. N'ye bakalım. N yirmiden sıfıra kadar inmiş. Şurası sıfırı gösteriyor. Hepsi kullanılmış. O yüzden artan yok. Ee, bu arada K'dan artmış. M'ye bakalım. Sıfırdan başlamış kırka kadar gelmiş. kırk gram oluşmuş. O zaman e, N'ye bakalım. E, sıfırdan yirmi sekize gelmiş. yirmi sekiz gram da bu oluşmuş. Biz ne biliyoruz? Kimyasal tepkimelerde kütle korunuyordu. Buradaki toplam oluşan kütle altmış sekiz gramsa buranın da altmış sekiz gram olması lazım. O yüzden altmış eksi A artı yirmi eşittir. Bana altmış sekiz gramı vermesi için bura ne yapar? seksen eksi A eşittir altmış sekiz diyorum. A'nın buradan arkadaşlar on iki gram olduğunu buluyorum. Yani A burada on iki gram olacakmış. Şimdi bakalım. A kaptaki sıvı kütlesi artarken gaz kütlesi azalmıştır. E, katı e, kaptaki sıvı kütlesi demiş. Sıvılar için ürün dememiş miydik? Ürünlerin kütlesi zamanla e, artmış. Gaz kütlesi de kullanıldığı için e, giderek azalmıştır. Çünkü girenlerdeydi. Girenlerin kütlesi azalmış, ürünlerinki artmıştır. Bu bilgiye ulaşabiliyorum. A değeri K maddesinden on iki gram arttığı söylenebilir. Evet arkadaşlar, altmıştan e, burada baktığımızda A değeri K maddesinden on iki gram arttığı söylenmiş. E, on iki gram madde artmış, kalanı ise kırk sekiz gramı kullanılmış. Doğru. E, tepkime denklemi K artı N L M şeklinde yazılır. Bu ifadem de doğru. Tepkime sonunda kapta altmış sekiz gram madde bulunmaktadır diyor. Arkadaşlar tepkime artanlı gerçekleşmişti. Ee, burada bulunan K'nın hepsi kullanılmamış. O yüzden hepsi kullanılmadığından dolayı altmış sekiz gram var. Hepsi kullanılmadığı için e, kapta on iki gram da artmıştı. Toplam seksen gram madde bulunması gerekir şeklinde olmalıydı. O yüzden cevabımız D olacak. yirmi ikinci soruya bakalım. E, günümüz popüler bilim dalları arasında biyoteknoloji yer almaktadır. Biyoteknoloji, mikroorganizmalar, hayvanlar veya bitkiler üzerinde gerçekleşen yeni gen düzenlemeleriyle ortaya çıkmaktadır. Yeni gen düzenlemelerin farklı görevler için kullanılması biyoteknolojiyi ortaya çıkarmaktadır diyor. E, bilim insanları koronavirüsüne karşı aşı geliştirmek için zamanla yarışıyor şeklinde bir paragraf verilmiş, gazete haberi verilmiş. Bu haberi okuyalım. Çinli yetkililer yeni virüsün genetik kodunu hızla açığa çıkardı. Teknolojik ilerlemeler ve dünya genelinde hükümetlerin salgına karşı araştırma fonlarını arttırma kararıyla bilim insanları hızla harekete geçebildi. üç saat içinde bir aşı tasarlandı. Innovia'da Araştırma ve Geliştirme Departmanı Başkan Yardımcısı E, Kate Broderick çalışmalarını anlatıyor demiş. E, Çin virüsünün e, D N A dizilimini verdikten sonra laboratuvarların bilgisayar teknolojisi aracılığıyla virüsün dizilimini sisteme yerleştirip üç saat içinde bir aşı tasarlayabildik. Daha sonra aşının fabrikası olarak hastanın kendi hücrelerini kullanıyoruz. Vücudun kendi doğal tepki mekanizmasını güçlendiriyoruz demiş. Innovia insanlar üzerinde yapılacak denemelerin başarılı olması durumunda daha geniş çaplı denemeler yapılabileceğini, yıl sonuna kadar Çin'deki salgında kullanılabileceğini söylüyor. Verilen gazete haberinden yola çıkarak biyoteknoloji ile ilgili hangilerine ulaşılabilir demiş. Aşı ve ilaç sektörünün gelişmesine katkı sağlamaktadır. Evet arkadaşlar, zaten aşı üretiminden bahsetmiş. Doğru. Oluşabilecek salgının önlenmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Evet, buradan da paragraftan da ulaşabiliyorum. Ee, salgının salgın ve bulaşıcı hastalıklardan kaynaklanabilecek bir felaketin önlenmesi sağlanabiliyor. Evet arkadaşlar, paragraftan bu bilgiye de ulaşılabiliyor. O yüzden hepsi de doğru olacak. Cevabımız D.